Tenin rengine benzemiş kader. Verseler dünyayı kaç para eder? Gözlerinde nem var, gönlünde keder. Oysa, oysa sen haneye huzur katansın. Çocuklar ağlıyor, dünya utansın. Sizler ağlarsanız gülünmez asla. Günler ziyan olur kederle yasla. Zemzemle yıkansa kiriyle pasla. Her acıyı içip derdi yutansın. Çocuklar ağlıyor, dünya utansın. Kara gözlerine leke sürülmüş, kirpiğin ucunda yaşlar görülmüş. Ömrün sanki çileyle örülmüş. Gül yerine kanlı diken tutansın. Çocuklar ağlıyor, dünya utansın. Zayıf görüp seni istismar eden, kan revan içinde bırakıp giden, nasıl isyan etmez o küçük beden? En suçsuz cezaya mahsup yatansın. Çocuklar ağlıyor, dünya utansın. Nefs için çözüldü belde kuşağın, ermeden derildi yazık başağın. Sofradan eksildi tabak kaşığın. Cennet-ü alaya adım atansın. Çocuklar ağlıyor, dünya utansın. Dünya utansın, utansın. Şiir Fahrettin Çelik.